Hadi bakalım. Hoppa!
<laughs> Kutup ayısı.
Kutup ayısı evet. Bak biz biletlerimizi önceden aldık. Şimdi kapıdan girerken bunları amcaya sen veriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hmm, aferin sana akıllı bıdık.
Biz sinemadayız.
Baba. Baba Alper amcam gelmeyecek mi? Alper amca.
Gelecek oğlum birazdan.
Merhaba Alper, nasılsın?
Ada. <laughs> Merhaba. <laughs> Şaşır, şaşırdım ben biraz. Hay Allah. Seni aradım birkaç kere. Telefonların değişmiş tabii.
İngiltere'ye taşındım, evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim senin adına. Eşin?
Hakan, orada bir şirkette çalışıyor. Ben meslek aynı işte, orada da bir dükkan açtık. Öyle gidiyor işte. Şenol'un oğluydu galiba değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı maşallah. Bu da benim kızım, Elif, üç yaşında.
Çok güzelmiş. Canım benim. <laughs> Allah bağışlasın.
Sağ ol. Ben de bir fırsatını buldum. Hem Bursa'ya gelip annemleri göreyim dedim, hem de Sinem'i. Yarın sabah dönüyorum. Kız babasıyla birlikte bakıcıyla kaldı orada. Belki yılbaşında hep birlikte tekrar geleceğiz. Gel bizimle bir kahve iç diyeceğim ama sanırım sinemaya giriyorsun. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey? Restoran falan devam değil mi?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda. Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım. <laughs> Bunların olacağını hiç düşünmemiştim. Yarım yamalağım, her şey bombok. Sen atlattın mı? <laughs> Yoksa benden intikam mı alıyorsun? Gülümsüyorsun. Gerçek mi? Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Senden ayrıldığım ilk günler kuş gibi hissetmiştim kendimi. Sana da kendime de iyilik yaptığımı düşünmüştüm. Ta ki ufacık bir şey beni darmadağın edene kadar.
Sana ait ufacık bir toka alay etti benimle o gün. İşte o sabah seni ve neleri kaybettiğimi anladım. Bir daha sen olmayacaktın. Bir daha bunu yaşayamayacaktım ben başkasıyla. Hayat alay etmeye devam etti benimle. Sana benzeyen yüzler, kokuna benzeyen kokular, sesine benzer sesler çıkardı karşıma. Ya da bana mı öyle geldi ne? Bilmem. Biliyor musun? Bir gün nerede kaybettiğini bilmediğin o küçücük saç tokası hala cebimde durur. İyiyim. Çok iyiyim. Senin dükkanı emlakçı yapmışlar biliyor musun?
Aa evet, Sinem söylemişti.
Ben de geçiyordum geçen gün önünden. O zaman gördüm. İşim vardı o taraflarda. Hayır Ada, yalan söylüyorum. Ben zaman zaman gidip bakıyorum o sokağa. Ve her şeyin eskisi gibi olduğunu düşünüyorum. Orada öylece duruyorum. Senin içeride oturduğunu ve hala küçük kahramanlar yaptığını düşünüyorum. Kendimi aldatıyorum. Avunuyorum Ada.
Annen nasıl, iyi mi?
İyi o da. Ne yapsın? Torun morun büyütüyor. <laughs> Geliyor arada bir. Ben gidiyorum zaman zaman.
Özledim vallahi Müzeyyen ablayı. Sözde misafirliğe gidecektim. Kısmet olmadı. Senden hemen sonraydı onu görmeye gidişim. Senin doğduğun eve. Çocukluğunun geçtiği kasabaya sevgilim. Sana dair küçük bir yolculuk yaptık annenle. Sana söylememesi için yemin ettirdim ona. Bravo. Tutmuş sözünü.
Büyüdüğün evi, uyuduğun yatağı gördüm sevgilim. Seni, çocukluğunu düşündüm. Sen oradaydın ve bir gün benimle tanışacağını henüz bilmiyordun. Sen dizime yattın, ben bir hikaye anlattım sana. Büyüdün. Kafamda bir hikaye. Bilirsin, bunu çok severdim. İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk. Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın, mavi ve telaşsız. Sustuk. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik. Hikayemiz orada bir yerde. Hep benimle duracak. Dayanabilmemin tek yolu bu çünkü. İnsanın kokusu hep aynı mı kalırmış? Şaşırdım. Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük kırk beşlik plak. Arda kardeşin masalları. Eve uğrarsan bir gün o plağın nasıl kaybolduğunu asla bilemeyeceksin. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende. Evimdesin hala. Ve sen bunu bilmiyorsun. Ve gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil. Sen varsın. Ve sen bunu bilmiyorsun.
Aha, saat yedi olmuş.
Evet, yedi seansı başladı. Hadi geç kalıyorsun.
Yok, ben gitmeyeceğim şimdi çocuk filmi, sıkılırım ben. Başka planlarım vardı zaten, daha cazip geldi onlar şimdi.
Hmm. Bekleyen biri mi var yoksa?
<laughs> Evet, var.
Güzel, buna sevindim.
Yok. Hiç kimse yok. Sana yalan söylüyorum.
Biliyorum sevgilim. Hiç kimse yok. Olmayacak. Başkalarının çocuklarını, hayatlarını, bedenlerini ödünç alacaksın. Geri vermek üzere. Ve hep ıssız kalacaksın.
Ben müsaadeni isteyeyim o zaman.
Tamam. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Aa, bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektim bana, hatırladın mı?
Tüh.
Ben buldum tarifi. Bir kitaptan yapıp yedik afiyetle. Seninki kadar güzel olmadı tabii ama olacak. Umut var.
<laughs> Bravo.
Azmettim, başaracağım.
<laughs> Şimdiden tebrik ederim.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.